Karagöz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Çocukluğumdan beri benim de en çok sevdiğim ve tükettiğim bir ürünle karşınızdayım. Marketlerde çok yüksek fiyatlarda raflarda olan bu ürünü sizler evinizde yaparak çok keyif alacak ve lezzete doyamayacaksınız. Pişirdiğinizde tavanızda adeta bir şölen olacak. Evet, bugünkü tarifimiz evde sucuk tarifi. Kıymamız %60 dana eti ve %40 yağ olacak şekilde yağlı bir kıyma. Şimdi ürünlerimizi tanıyalım. Malzemeler: 1 kilo dana yağlı kıyma, 2 yemek kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı kırmızı biber tatlı olacak, 1 yemek kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı kadar tuz ve 6 adet rendelenmiş sarımsak. Evet, şimdi sıra geldi baharatlarımızı koymaya. İlk olarak bir kaşık olacak şekilde koyuyoruz. Tatlı toz biberimi koydum. Arkasından bir kaşık karabiberimi ekliyorum. Arkasından bir yemek kaşığı kadar pul biber. Bunu tercihinize göre az veya çok ayarlayabilirsiniz. Ve arkasından tuzumuzu ekliyoruz bir yemek kaşığı kadar. Evet, şimdi sıra geldi. Rendelemiş olduğumuz 6 diş sarımsağı da ekliyoruz. Ve arkasından yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yumrukla sıkarak bu şekilde iyice baharatı kıymamıza yediriyoruz. Ne kadar çok yoğurursak bu sucuk o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Lif lif olması gerekiyor. Yoğurdukça kıyma daha çok özleşiyor. Sarımsak ve baharatlar daha çok kıymaya özleşiyor. Bakın, görmüş olduğunuz gibi şu an yumruklayarak yapıyorum. İyice eziyoruz arkadaşlar. Aynı hamur yoğurur gibi yumruklayarak bu şekilde kıymamızı yoğuruyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu lezzeti inanın çok beğeneceksiniz. Satın almış olduğunuz o sucuklardan çok çok lezzetli olduğunu göreceksiniz. Evet, bakın iyice sıkıyorum. Sıkarak iyice onun karışmasını sağlıyorum. Yumruklayarak arkasından.
Bu şekilde yaklaşık 15-20 dakika kadar bu şekilde arkadaşlar yoğuruyoruz. Arkasından birer kaşık daha ekleyeceğiz baharatlarımızdan. İlk başta birer kaşık ekleyip bu şekilde yoğuruyoruz. Ve arkasından görmüş olduğunuz gibi ikinci kaşığa başladım. İlk başta bir yedirdim biraz baharatları. Şimdi ikinci kaşıklarda tuzumuzu da ekledim. Hepsinden birer kaşık daha ekledik. Ve tekrardan yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, 20 dakika kadar yoğurdum. Bakın böyle lif lif olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi iyice kıyma özleşti baharatlarla. Şimdi sıra geldi arkadaşlar sucuklarımızı streç filmimize sarmaya. Yere, masaya 30-40 santim olacak şekilde streç filmimizi seriyoruz. Daha sonra elimize bir tutam kadar kıymamızı alıp, harcımızı alıp bunu masada bu şekilde sucuk haline getiriyoruz şekil olarak. Ortalama bir sucuğun kalınlığı bellidir biliyorsunuz zaten. O kalınlığa gelecek şekilde bu şekilde masaya da sürerek, elimizle ovalayarak bu şekilde şekli veriyoruz. Daha sonra bu şekil vermiş olduğumuz streç filmine saracağız ürünü. Normalde biliyorsunuz bunu bağırsak içine doldururlar. Ama biz bunu bağırsakta değil bu şekilde streç filminde yapacağız. Yalnız şunda bir püf nokta vermek istiyorum. Streç filmine sararken muhakkak sıkı sıkı sarmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde boşluk kalmaması gerekiyor. Buna çok çok özen göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Mümkün oldukça sıkı bir şekilde saracağız. Sıkarak görmüş olduğunuz gibi bakın elimde sıktım ben biraz. Havasını aldırttım. İçeride hava bırakmamaya çalışıyoruz. Ve sıkarak bu şekilde yavaş yavaş ürünü sarıyoruz. Daha sonra yanlardan sıktırarak ürünü bu şekilde çevirerek daha da sıkı olmasını sağlayabilirsiniz. Ne kadar sıkı olursa o kadar güzel olur.
Ve uçlarından düğüm atarak bu şekilde kangal sucuk şeklini verebilirsiniz. Ve ilk kangal sucuğumuzu hazırladık. Diğer geride kalanları da aynı işlemleri uyguluyoruz. Evde sucuk yapmak işte bu kadar kolay ve pratik. Sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.